Aslan Bey bu kez kendini Wipeout'ta ateşe atmaya gelmiş.
Ben sizi İstanbul İtfaiyesi'ndeki çalıştığım Avcılar bölgesindeki arkadaşların selamıyla birlikte yerimize davet etmeye geldim.
Yangına mı geleyim?
Yok, e, inşallah siz ne yanın ne de kimse yansın ama siz gelin bizi bir görün. Biz ne iş yapıyoruz?
Kavga mı çıktı?
Yok, kavga da yok.
İlahi Asuman, kavgaya itfaiye mi çağrılır? Millet elinde benzin bidonuyla mı tartışıyor yani?
Yakarız bu gezegeni, yakarız!
Ama bu da şey olmaz ki, ben bu tişörtü giyerim. yüz on itfaiye, ben sanki yangın söndürüyorum yani.
Ne söndürmesi? Yaktın ülkeyi, yaktın. Mesajların ardı arkası kesilmiyor Asuman.
Yok yok, siz e, sadece onu bir gün üzerinizde taşıyın, bir an üzerinizde taşıyın, biz e, amacımıza ulaşmış oluruz.
İtfaiye teşkilatının amacı belli oldu. Herkes Asuman'ın göğsünde yazana bakacak. Ha, yazı arkaya geliyorsa o başka.
Heyecanlı bir maceran var mı?
Bir gün e, Vali Konağı Caddesi sizin çok iyi bildiğiniz bir yer. Orada e, basit bir yangına gittik. E, ben orada idareci olduğum için diğer arkadaşlar müdahale ederken e, seyircileri o an için e, olay mahallinde gördüm. Uzaklaştırmak için bantı çektim. E, bantı çektikten sonra e, aradan on saniye geçmeden bir gürültü koptu, gümbürtü koptu. Nedir ne değildir diye dönüp baktığımda e, eski binalar oradakiler, tarihi binalar biliyorsunuz. E, ikinci katta balkonda yangını seyretmeye çalışan altı kişinin içeri girdikten sonra balkonun tamamen o insanların üzerine bulunduğu yere düştüğünü gördüm. E, o an için benim işim değildi onu yapmak. E, başkasının işiydi ama ben yaptım ve o personel dahil oradakiler şaşırdı, şok oldu. Yani e, başçavuşum, amirim sen hissettin mi o balkonun çökeceğini?
Sen ne yaptın dedi.
Yani nasıl oldu, ne yaptın, neden böyle bir şey yaptın dedi. Dedim bilmiyorum, takdir ilahi, tamamen takdir ilahi.
Siz olmasanız biz yanardık.
Mutlaka yanardınız.
Yandım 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 ah yine yandım.
Bu hortum senin mi?
İncelemeler devam ediyor.
Yok, benim değil, buranın hortumu.
Ha, buranın hortumu.
Buranın hortumu bana e, hazır.
Aynı mı ama standart mı bunlar?
Yok, e, bu farklı, bizden farklı. Biz dünya standartlarında şunu görüyoruz.
Flanşı mı değişik?
E, yok, bu e, rekor ve borunun tipi değişik.
Amirim rica edeceğim, bize doğru tutma şunu. Şeytan doldurur ya.
Bu zaten bence de bir rekor da.
Asuman bravo vallahi. Flanşını, rekorunu biliyorsun itfaiye hortumunun. Ne de olsa fahri itfaiyeci oldu tabii.
Neyi değişik?
Aslan Bey'i seyrederken duygulanmamak elde değil. Mesleğe olan sevgisi gözler önünde.
Borunun tipi değişik efendim.
Ha, tipi.
Plastik, kauçuk.
Olsun, tipler değişir.
Bizdekiler hem kauçuk hem ip.
İşlevi önemli. Sonuçta aynı görevi görüyor mu?
Görüyor, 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 görüyor.
Yoksa dediğimiz gibi. Peki işte bir, bir sen şunu tut. Ver şu boruyu bir de ben tutayım.
Az eğreti tuttun ama yakıştı vallahi.
Evet.
Doğru, doğru tutuyor mu?
Doğru tutuyorsunuz.
Siz de mikrofonu doğru tutuyorsunuz Aslan Bey.
Tabii bu bir de bir şey fışk, su fışkırtıyor değil mi?
Tabii su, köpük.
Bir köpek mi fışkırtıyor?
Doğru, köpük de.
Ne diyorsun ya?
Tabii. Her yangına değişik.
Aa, su zapt etmem çok zor oluyor değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Güçlü, kuvvetli ve kondisyonlu olmanız gerekiyor.
Asuman hemen hassas kondisyonu ölçer eliyle Aslan Bey'i mıncırıyor ve ölçümünü yapıyor.
Hemen de kastın ki hemen böyle yaptı.
<laughs>
Diyelim ki şey oldu. Şimdi bu burası yanıyor.
Evet.
Ne yapıyoruz? Ha, basarsam olmaz, üstüne basarsam olmaz.
Yok, üstüne basmıyorsunuz.
Bacak arası mı alıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır, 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 hayır. Şimdi ben izin verin göstereyim size.
Tabii ben önce tabii uzmandan görmek istiyorum.
Ee, bunun, bunun ucunda lans olması lazım.
Ben iyi bir öğrenci.
Lans, lans dediğimiz bir e, suyun basınçla gitmesini sağlayan bir aparat var. O olması lazım.
Ha tabii.
E, bunu alırsınız ya omzunuza tutarsınız bu şekilde.
Ne? Omzuna koyuyor mu?
Tabii, tabii.
Şey biliyor musun abi? Yanıyorum, söndürelim.
Şarkılarla falan hiç alakam yok. Sadece mesleğimi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Sadece bildiğim tek şarkı var. Yangın olur biz yangına gideriz. Yangın olur biz yangına gideriz.
Yangın yangınlar içinde. Değil mi? O zaman eli hortumlu aslan. Hortumunu da al. Acem parkuruna git. Aslan abi.
Burada
Senin hortum bana emanet.
Hayırlısı neyse olsun.
Hazır mısın?
hazırım. İstanbul'da itfaiyeci, Wipeout'ta birinciyim.
Ben de itfaiye gönüllüsüyüm.
Hortum gönüllüsü mü Asuman? O hortumdan yine de az ses çıktı bence.
Mahir ve Furkan için geliyorum. Biz...
Aslan amirim geçişin ardından hızını alamayıp üçüncü köprüye kafa atarak ufak bir uyarı yapmayı da ihmal etmiyor. İtfaiyeci Aslan Bey içerideki mağdurları kurtarmak için kapıyı omuzlayıp düşüyor. Diyeceksiniz ki neyle söndürecek? Ee, havuz ne güne duruyor canım? Bizim teknik biraz ters oldu. Normalde yangına su sıkılırdı, biz yangını suya götürdük.
Evet.
Evet. Her zaman yangını ıslamayız değil mi?
Foş.
Bazen itfaiyeciler de ıslanır böyle.
Devam abi devam.
Aslan Bey mesleği konusunda burada da ödün vermiyor ve yine can ve mal güvenliği konusunun altını çiziyor. Tabii içi rahat. Hortumu Asuman'a teslim etti. O yüzden mal güvenliği ikinci planda artık. Cana bir şey olmasın da.
Dağ gibi adamı yıkmak hiç de kolay değil. Yumruk duvarı hem üstten hem alttan vuruyor. Hortumu da emanette tabii. Müdahale de edemiyor adam.
Hep senin yüzünden Asuman.
Benim yüzümden mi?
Cevap verme bir daha Asuman. Bitirdin Aslan Bey'i ya. Hortum nerede? Vallahi idareci midareci. Aslan Bey müthiş formda. Maşallah eski arabacı itfaiyeciler gibi seke seke gidiyor. Hortum olmayınca son çare üfleyerek söndürmeye çalışıyor yangını Aslan Bey. Aslan Bey'im benim, aslanım benim, nefesin bol olsun. Zamanlama hatası eli hortumlu aslanı suyun içinde deniz aslanı olarak geçici göreve gönderiyor.
Wipeout.